Gökhan Bey, canı gönülden tebrik ediyorum. Harika bir ödülü elinize tutuyorsunuz. Yeni yıla ödülle girdiniz. Neler hissediyorsunuz?
Evet, ben öncelikle organizasyonda, ben tutuyor muyum? Organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Luna Medya ve Ratel ailesine. 2025 yılını kapatırken ve 2026 yılına girerken gerçekten bizim için de çok büyük motivasyon oldu. Tabii insan işiyle ödül alıyor olması insanın en büyük mutluluğudur. Biz de yaptığımız iş ile değerlendirmelerden ödül olarak seçilmiş olmaktan son derece gurur duyuyoruz. Bugün sigorta alanında herkesin bildiği ama herkesin işi ve ihtiyacı olan bir ürünü sunuyoruz ve satıyoruz. Bugün daha pahalı evlerde oturuyoruz, daha pahalı arabalara biniyoruz, daha pahalı sağlık hizmeti maalesef alıyoruz. Ve gelecekte siz de şu anda emekliliğiniz için çalışıyorsunuz ama daha iyi bir emeklilik planı belki olmayacak. Dolayısıyla da bütün bunların hepsinin çözüm önerilerinin sigorta şirketinden geçtiğini, sigorta sektöründen geçtiğini hepimiz biliyoruz. Biz de bu alanda yaklaşık 20 ilde 400 çalışanımızla 150 bin müşterimize hizmet veriyoruz. Şu an Türkiye'nin en büyük sigorta acentesiyiz. 3 büyük şirketin Türkiye'deki en büyük organizasyonuyuz. Eğitim şirketimiz, medya şirketimiz, insan kaynaklarımız, operasyon merkezimizde bu ödülü tüm çalışma arkadaşlarım adına aldığımı gururla söylemek isterim.
Harika, tebrik ediyorum ama bugün sizin gününüz, o yüzden kırmızı halı da size hemen bırakmıyorum. Efendim şu soruyu sormak istiyorum. Umarım Luna Medya ve Ratel Medya markalarınıza daha büyük bir katma değer sağlar 2026 yılında ama sizin 2026 hedefiniz nedir? Çok kısalıyım mı?
Şimdi sigorta sektöründe 25 yıldır faaliyetim var. 25 yıldır her yıl hedeflerimizi büyüterek ilerliyoruz. Geçen sene yapmış olduğumuz işi bir önceki yıl nasıl büyüttüysek bu yılda aynı şekilde büyütüyoruz. Bunu rakamla ifade edecek olursak en kolay, tabii teknik olmayacağı için çoğu izleyen bilmez. 2 kat büyüteceğiz hedeflerimizi. Şu an Türkiye'de 400 tane çalışanımız var. Bu çalışan sayımızı 1000 kişiye çıkarmayı hedefliyoruz. 2026 bizim çalışan sayısında, istihdamda çok önemli. Bir de biz Ünlem Sigorta'nın %75'i kadın çalışanlarımız.
Harika, tebrik ediyorum.
Kadın çalışanlarımızın kendi ekonomik özgürlüklerini kazandığını görmek, kendine ait bir şeyler satın aldığını görmek benim en büyük mutluluklarımdan bir tanesi. Haliyle biz işimizi büyüterek topluma katkı vermeye devam edeceğiz.
Harika, canı gönülden tebrik ediyorum efendim. Yeni yılınız da şimdiden kutlu olsun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bu geceye bu arada ayrıca bana eşlik ederek gelen şirketimizin genel müdür yardımcısı, finans CFO'muz Nurşen Hanım'a ve aynı zamanda Hasan Batu Uçar oğluma çok teşekkür ediyorum. Bu geceye bana eşlik ettiler. Benimle beraber bu ödülü paylaştılar. O yüzden teşekkürler.